21. Bölüm. Harise hanımıyla oğlunun gitmesinden bir hafta kadar sonra aldığı haberle çılgına dönmüştü. Çünkü Tay kabilesine baskın yapılmış, kimi öldürülmüş, kimi esir edilmişti. Ölenler arasında hanımı, kaçırılanlar arasında da sevgili oğlu Zeyd vardı. Yüreğinin köz gibi yandığını zannetti Harise. Hemen harekete geçti. Dört bir yana haber saldı. Bir haber bulabilirim ümidiyle sağa sola başvurdu. Ama bütün çabaları boşa gidiyor, bir haber alamıyordu. Geceleri gözüne uyku girmiyor. Gündüz kalbi rahat bulunmuyordu. Onlardan başka derdi, düşüncesi kalmamıştı. Bazen bir köşeye çekiliyor, yanık türküler söyleyerek gözyaşları döküyordu. Ölen hanımını unutur gibi olmuştu. Ancak Zeyd için yanan ateşi söndürmeye çare bulamadı. Tarlaya gitti, çalışamadı. Kabile arasında yüzünün güldüğünü gören olmadı. Ara sıra derdinden çektiği acı bir ahla inledi. Bir ah çektikçe içindeki alev yükseliyor, ikinci, üçüncü ahlar onu takip ediyordu. Neredeyse artık gözyaşlı Harise denir olmuştu ona. Bir gün onu şu beyitleri söylerken dinlediler. Zeyd'e ağlayıp dururum ve ne olduğunu bilmiyorum. Acaba sağ mıdır? Yoksa eceli geldi mi ki? Vallahi hiç bilmiyorum. Onu sorup duruyorum. Zeyd, sana düz yerler mi? Yoksa dağlar mı kıydı? Ah, ne olurdu bir gün senin tekrar döneceğini bir bilseydim. Doğan güneş bana seni hatırlatır. Akşam olurken hatırımda yine sen varsın. Esen rüzgarlar senin hatıranı getiriyor Zeyd. Ben saydım tam 360 tane. Bu kadarı çok değil mi? Vallahi orasını bilemem. Ben sadece birer birer saydım. Putların sayısı hakkında konuşuyorlardı. Gerçekten de irili ufaklı kalabalık ve dağınık bir sürüyü andırıyorlardı. Gelişi güzel Kabe'nin çevresine sıralanmışlardı.
Zeyd'i asıl şaşırtan, hac için gelen pek çok insanın kadın ve erkeğiyle çırılçıplak tavaf etmesiydi. Kadınların da erkeklerin de üzerlerinde hiçbir örtü yoktu. İçlerinden bazısı elbisesiyle dolaşıyordu Kabe'yi. Merakını gidermek için sordu, şu cevabı aldı. Bunlar buraya günahlarının dökülmesi arzusuyla geliyorlar. Allah'a karşı günah işlerken üzerlerinde bulunan elbiselerle onun beytini tavaf etmeyi doğru bulmadıklarından çıplak tavaf ediyorlar. Hem bu elbiselerin içinde sana karşı suç işledik hem de aynı kıyafetle senin beytine geldik demiş olmayı doğru bulmuyorlardı. Bunlar ya Kureyş ya Kinane, Huza kabilelerinden birinin elbisesini bulup giyerler ve onunla tavaf ederler yahut çıplak tavaf etme mecburiyetindedirler. Bu sayılan kabilelerden olanlarsa elbiselerini çıkarmadan tavaf edebilirler. Aslında bu ve benzeri sapıkça hareketler Kureyşliler tarafından ortaya çıkartılmıştı. İhramdayken sütü katık, yoğurt ve yağ yapmayı, kestikleri hayvanın iç yağını alıp kullanmayı, kıldan örülmüş çadırda gölgelenmeyi yasaklamışlar, yine hac mevsimini haram saymışlar. Kureyş, Kinane, Huza kabilelerinden başka kabilelerin kendi elbiseleriyle Kabe'yi tavaf etmelerine müsaade etmemişler. Ya bizim elbisemizi giyerek ya da çırılçıplak tavaf edeceksiniz demişlerdi. Bu arada kadınların utana sıkıla dolaştıkları da gözden kaçmıyordu. Hatta bir kadın elleriyle edep yerini kapatmaya çalışıyor ve bu arada şu manadaki bir beyti söyleyerek dolaşıyordu. Bugün vücudumun bir kısmı, hatta tamamı açıkta, görünmekte. Ama ben açık yerlerime bakanlara hakkımı helal etmiyorum. Hac mevsimi boyunca her taraftan gelen pek çok çeşitten tanımadığı insanlar arasında gezip dolaştı. Bu arada yol kenarında oturup konuşan birkaç kişiyle karşılaştığı zaman Zeyd gözlerini sildi, tekrar baktı. Bunlar Kelp kabilesindendiler. İçlerinden biri onu görür görmez "İşte Haris'in oğlu Zeyd" diye bağırdı. Adamlar sevinmişlerdi. Yanlarına oturdu. "Hoş geldiniz." "Hoş bulduk ya Zeyd. Nasılsın?" "Çok iyiyim. Ne yapıyorsun burada?" Zeyd, Kelp kabilesinden ayrıldığı günden beri başına gelenleri anlattı. Şu anda da hayatından pek memnun olduğunu söyledi. Adamlar ona babasının halini anlattılar.
Kendisi için deli divane olduğunu, her tarafta aradığını, yanık şiirler söylediğini, pek çok gözyaşı döktüğünü söylediler. Babama selam söyleyin. Ben halimden memnunum. Hiçbir şikayetim yok. Burada Haşimoğullarından Muhammed bin Abdullah'ın yanındayım. O dünyanın en iyi insanıdır. Bana yaptığı iyilikleri ve onda gördüğüm faziletleri hiç unutamam dedi. Adamlar, bu söylediklerini babana ulaştırırız dediler. Hatice artık ticaretini yürütecek, kervanlarını idare edecek bir adam aramadan kurtulmuştu. Her gün ayrı bir faziletini gördüğü kocasını her gün ayrı ve artan bir sevgiyle seviyor. Ona olan hürmeti, bağlılığı günden güne artıyordu. Mesut bir yuva kurmuş, bir kadının düşünebileceği en büyük huzura kavuştuğunu kısa zamanda anlamıştı. Evlendiği günlerin üzerinden geçen birkaç ay, onun ileride bir çocuk annesi olacağını gösteriyordu. Nitekim evliliğin ilk senesi olduğu zaman bir oğlu oldu. Ona Kasım dediler. Arap adetine göre anne ve baba doğan ilk oğullarının adıyla ilgili bir künye alırlardı. Bundan böyle Muhammed bin Abdullah'a Ebul Kasım, yani Kasım'ın babası, Hatice'ye de Ümmü Kasım denilecekti. Abdülmuttalip değerli torunu Muhammed el-Emin bir gün çocukluğunu hatırladı ve hudutsuz bir sevinç duydu. Çünkü karşısında duran hanım bir zamanlar kendisini emziren Halime Es-Sadiye'ydi. Küçücük bir çocukken getirilip annesine teslim ediliberi hiç görüşme imkanı olmamıştı. "Hoş geldin anneciğim" diye karşıladı. Sevgili anne de pek memnun olmuş. Yıllardır göremediği evladına kavuşmanın özlemini gidermeye çalışmıştı. Şimdi karşısında kervanla ticaret yapan, 30 yaşlarına merdiven dayamış yiğit bir insan vardı. Mekke halkının haklı olarak El-Emin lakabını verdiği Büyük Muhammed, değerli annesini evine götürdü. İzzet ve ikram etti. Hayatı boyunca ona seve seve hizmet edebilirdi. Fakat anne yine Beni Sağ yurduna dönmek istiyordu. Döndü. Ama yanında 20 deveden meydana gelen bir hediyeyle. Çocukluğunda onun hürmetine evi bereket yuvası olmuştu. Şimdi yanına hatırı sayılır bir servet katılmıştı. Büyük Emin, değerli anneyi şanına yakışır ikramlarla yolcu ettiği için huzurluydu.
Rivayete göre sevgili anne bir de Huneyn muharebesinden sonra gelecek ve alemlere rahmet olan oğlunun önünde Müslüman olacaktı. Bugün Medine'nin Baki mezarlığına giren ve sol ileriye doğru 300 metre kadar gidenler, yolun sonundaki toprak yığınının başında bir müddet durmalı. Şimdi burada metfun bulunan değerli annenin Resul-i Emin Efendimiz'e süt veren Halime Es-Sadiye olduğunu düşünerek ona bir Fatiha okumalıdır. Eğer bu kabir gerçekten ona aitse, Hz. Halime'nin son günlerinde Medine'ye hicret ettiği ve aziz ruhunu orada teslim ettiği anlaşılır. Sa'd bin Abdullah temiz ahlak sahibi bir tüccardı. Yetimlere karşı şefkat ve merhamet sahibi olduğu, misafirlerine ikramdan hoşlandığı, komşularıyla iyi geçindiği biliniyordu. Şam ve Yemen taraflarına seferler yapılıyor, yılın belli mevsimlerinde kurulan meşhur panayırlara katılıyordu. Sahip aynı panayırlara katılan ve Hatice namına ticaret yapan Muhammed bin Abdullah'ı pek beğeniyor. Onun alışverişteki dürüstlüğüne, insanlara karşı davranışlarındaki fazilete ve olgunluğa hayran kalıyordu. Gerek Mekke hayatı, gerekse seferdeki halleri her yönüyle gıpta edilmeye değer bir durum arz ediyordu. Halbuki şehirde tanıdığı insanlar arasındayken bir türlü, sefere çıkınca bir başka türlü olan nicelerini görmüştü sahip. Sonra alışverişte elindeki malı satarken onu mükemmel diye tanınan ama alırken bir sürü kusur bulan, bu arada sözlerine destek olsun diye yeminler sıralayan kişiler pek çoktu. Bir başkası adına ticaret yapan ama bu ticareti döndüğü zaman başka türlü gösteren, başka türlü anlatanlar vardı. Panayırda elde edilen kar başkaydı, dönünce sermaye sahibine gösterilen daha başka. Ticaretin birçok inceliklerini yine ticaret sahasında öğrenen, bu arada akla hayale sığmayan birçok hileleri de gözleriyle gören sahip, bu türlü ahlaksızca davranışlara gönlünü razı edemiyor. Dürüst bir tüccar olmayı, temiz bir kazançla karın doyurmayı her şeyden üstün tutuyordu.
Bir gün takdir ettiği Muhammed bin Abdullah'a ortak iş yapmayı teklif etti. Teklif edilen uzun ve devamlı bir ortaklık değildi. Pazarlarda beraber ortaklaşa alıp satmak, hemen pazardan kalkınca yahut aldıklarını satınca kârı bölüşme manasında bir ortaklıktı bu. Karşılıklı anlaşma yapıldı. Bu ortaklıktan her ikisi de memnun kalmışlar, ticaretlerini yürüttükleri müddetçe bu memnuniyet devam etmişti. Bu arkadaşlığın ve ortaklığın tatlı hatıraları uzun zaman unutulmamış, yıllar sonra karşılaştıklarında aynı sıcaklığı hatırlamışlardı. Abdullah bin Ebu Hamsa, Ebu'l Kasım'dan bir miktar mal almıştı. Yanında ödemesi için yetecek para yoktu. Ancak dürüst bir kişiydi. Bu sebeple bir başka gün borcunu getirmesine izin verildi. Gün tayini yapıldı. Daha sonra Abdullah, "Beni şurada beklersin ya Ebu'l Kasım. Buluşacağımız yer burasıdır," dedi. Daha sonra ayrıldılar. Sözleşilen gün oldu. Fakat Abdullah bin Ebu Hamsa gelmemişti. Biraz sonra gelir diyerek oturdu, beklemeye başladı. Aradan saatler geçtiği halde gelen giden yoktu. Akşam oldu ama hala gelmedi. Gece orada yattı. Sabahleyin yine verilen sözün yerine gelmesi için başlayan can sıkıcı bekleyiş akşama kadar sürdü. Abdullah borcunu vermek üzere sözleştiğini hatırlayıp koştuğu ve Muhammed bin Abdullah'ı orada bekler halde bulduğu zaman üçüncü günün akşamı oluyordu. "Ey delikanlı, beni sıkıntıya soktun. 3 günden beri seni şurada bekledim durdum," dedi. Abdullah özür diledi. Fena bir maksadının bulunmadığını, unutmanın sebep olduğunu anlattı. Abdullah daha sonra bu hatırasını anlatırken, "Ben olsam verdiğim bir söz yerine gelsin diye bu kadar beklemezdim. Beklediğim takdirde bu kadarcıkla bırakmazdım," demişti. Kelp kabilesinin hac yolcuları döndükleri zaman doğruca putların yanına vardılar. Ellerini onlara sürdüler. Ayrılırken de son defa onlara dokunmuş öyle ayrılmışlardı. Araplarda adet böyleydi. Yolculuk müddetince kendilerine yardımcı olması, bereket vermesi ve tehlikelerden korunması için yapıyorlardı bunu. Daha sonra gözleri yaşlı Harise bulundu. "Müjdeler olsun ey Harise, oğlunu bulduk," dediler. Harise hiç beklemediği anda duyduğu bu müjdeyle deliye döndü. Adamların boynuna sarıldı. "Doğru mu söylüyorsunuz? Yemin edin, tanrılar adına yemin edin," dedi.
Ağlayacağını yahut güleceğini bilemez haldeydi. Güç bela yatıştırıldı. Daha sonra kardeşini buldu. Bütün servetini bir heybeye doldurdu. Beraberce yola çıktılar. Yolculuk uzun sürdü. Her dakikası saat gibi uzun sürdü. Harise'nin sabrı taşıyor, bitip tükenmek bilmeyen yollara, acımasız güneşe yalvaran gözlerle bakıyor. Bir an önce Mekke vadilerine varabilmek için elindeki kırbacı devesine indiriyor. Daha hızlı, daha hızlı gitmelisin. Zeyd'i dünya gözüyle bir daha görmem lazım, diyordu. Yol boyunca yanık şiirler söyledi. Gözlerinden akan yaşları silme lüzumunu hissetmedi. En sonunda Mekke'ye ulaştılar. Muhammed bin Abdullah'ı arıyoruz. Bu soruyu Harise ilk rastladığı adama sormuştu. Daha birkaç kişiye sordular. Sorulanlar onları Haşimoğullarının bulunduğu tarafa gönderiyorlardı. Nihayet biri, onu Mescid-i Haram'da, Beyt'in yanında bulursunuz, dedi. Beyt'in yanına gittiler. Sordular. Gösterildi. Harise gösterilen adama baktığında aradığını bulduğunu, Zeyd'i %100 kurtaracağına emin olmuştu. Bu mübarek yüz, bu merhamet ve şefkat kaynağı göz, bu emniyet telkin eden duruş, Harise'ye bir bakışta çok şeyler anlatıvermişti. El Emin, sen misin ey nur yüzlü kişi? Evet benim. Yani Ebu'l-Kasım, Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalip. Evet benim. Maksadınız nedir? Harise yutkundu. Daha sonra maksadını şu sözlerle anlatmaya başladı. Ey Abdullah'ın oğlu! Ey Abdülmuttalib'in! Ey Haşim'in oğlu! Ey Kureyş kavminin efendisi! Siz harem halkı ve harem-i şerifin komşularısınız. Beytullah'ın yanında esirlerin esaret bağlarını çözer, misafirleri ve açları doyurursunuz. Yanınızda bulunan oğlumuz için size geldik. Sen onu kurtarmak için bizi memnun ve hoşnut ederek uygun bir fiyat iste. Onu verelim ve oğlumuzu serbest bırak. Harise'nin yana yakıla söylediği bu sözleri dinleyen Ebu'l Kasım sordu. Oğlunuz kimdir? Zeyd bin Harise'dir. Sizin teklifinizden daha başka bir hal çaresi daha var. O nedir? Zeyd'i çağıralım. Dilediğini yapmakta serbest bırakalım. Eğer sizi isterse alıp götürün. O zaman kurtarmak için para vermenize de lüzum yoktur. Eğer beni isterse o zaman ben de beni tercih edeni hiçbir şeyle değişmem.
Vallahi sen bize karşı insafın ve adaletin üstünde bir lütuf ve ihsanda bulundun. Zeyd'e haber gönderildi. Harise biraz sonra gelecek olan yavrusunu nihayet görebilecek, onu bağrına basacak, hasretini giderecekti. Nihayeti elini alnına götürdü Harise. Heyecandan gözlerinin önü kararmıştı. Yerinden fırladı, oğluna sarıldı, doya doya öptü, kokladı. Baba ve oğlun kavuşması oldukça acıklıydı. Sevincin gözyaşlarıyla yoğrulduğu bir sahne bir zaman seyredildi. Ey Zeyd! Bu adamları tanıyor musun? Evet, bu babamdır, bu da amcam. Babangil seni alıp götürmek üzere gelmişler. Benim sana karşı sevgimi, şefkat ve merhametini görüp duruyorsun. Şimdi ya beni tercih et ve yanımda kal ya da onları tercih et ve onlarla git. Zeyd beklemeden cevap verdi. Ben hiçbir kimseyi sana tercih edemem. Sen bana hem baba hem anne yerindesin. Senin yanında kalacağım. Harise kulaklarının yandığını zannetti. Ciddi mi söylüyorsun Zeyd? Bizi değil de onu mu tercih ediyorsun? Evet. Harise'ye yıkılır gibi oldu. Amcası, yazıklar olsun sana Zeyd. Demek hürriyetini değil de köleliğini seçiyorsun. Köle olmayı babanın ve amcanın yanında olmaktan üstün tutuyor. Seni kendi yurdunu ve yuvanı istemiyorsun, öyle mi? Ben bu yüce insandan gördüklerimi hiçbir şeye değişmem. Onun yanında kalacağım. Harise hala rüya gördüğünü zannediyordu. Oğlum, biz şaka yapmak için gelmedik dedi. Ben de şaka yapmıyorum babacığım. Ciddi söylüyorum. Artık Harise'nin yapabileceği hiçbir şey kalmamıştı. O zaman Ebu'l-Kasım Muhammed bin Abdullah Zeyd'in elinden tuttu, Kabe'nin Hicr denilen kısmına götürdü. Bir taşın üzerine çıkarttı ve oradakilere göstererek, "Ey insanlar! Şahit olunuz ki Zeyd benim oğlumdur. Onu evlat ediniyorum. O bana mirasçı olacaktır. Ben de onun mirasçısıyım" dedi. Harise ve kardeşi bu son yapılan davranış karşısında yanan yüreklerine soğuk bir suyun serpildiğini hissettiler. Artık işi oluruna bırakmaktan başka hiçbir çarenin kalmadığı belliydi. Bundan sonra Zeyd, Harise'nin değil Muhammed'in oğlu Zeyd diye anılacak ve uzun yıllar böyle bilinecekti.
Harise'nin Zeyd'den ayrılışı zor oldu. Her biri bir yıl uzunluğunda acılarla, gözyaşlarıyla yoğrulmuş olan günlerle onu aramış, günleri aylar, yine aylar takip etmiş ve nihayet bütün varını yoğunu ortaya koyarak, gücünün yettiği her şeyi sırtlayarak büyük ümitlerle gelmişti. İçinde binbir duygunun kol gezdiği acayip bir insan olarak döndü Harise. Kokusu hala burnunda tüten, yavrusundan ayrılmasının kederi vardı. Fakat o artık bir esir değildi. Hürriyetten mahrum bırakılan bir köle, bir hizmetçi değil. Elinden zorla alınmamıştı. Babasını ve amcasını bile seve seve fark ettirecek derecede sevilmeye layık gördüğü nur yüzlü bir insanın yanında kalmayı bizzat kendisi istemişti. Harise bazen onları düşünüp teselli duyarak, bazen gül yüzlü yavrusunun bir daha göremeyeceğini hatırlayıp ağlayarak gidiyordu. Koyunlarının çokluğuyla şöhret bulmuş olan Kelp kabilesi uzaktan göründüğü zaman hala sakalından aşağıya gözyaşları yuvarlanmaktaydı. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 21. bölümünü dinlediniz.